Amca, annemler yan tarafta amca, ne olur lütfen. Amca çabuk ol, annem gidiyor amca.
Çok çabuk unutuyoruz değil mi? Birkaç saniye içinde on binlerce can kör bir karanlığın içinde kalacak. Betonlar, kolonlar, kirişler arasında sıkışacaklar. Doğup büyüdükleri şehir, yuva dedikleri evler üstlerine betondan bir örtü olacak. yirmi iki senedir deprem gerçeğini görmezden gelenler, bu şehri yönetenler, siz bize sormadan biz size soruyoruz. Sesimizi duyan var mı?